Hepinize merhaba arkadaşlar. Poyraz Oyun Canavarı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, biliyorum uzun zamandır Kadirhan Ceylan'la video çekmiyorum arkadaşlar. Sebebi o spora gidiyor arkadaşlar. Ama bugün
Yes.
yanımda Kadirhan var arkadaşlar. Şimdi makarnamızı yedik. Önce bir Niğde gazozu yapıyorum. Arkadaşlar, bugün Dubai çikolatası yiyeceğiz. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Ülkenin Dubai çikolatası.
Burada Ülkenin Dubai çikolatası arkadaşlar. Kendimiz ikimiz para biriktirip şoktan aldık arkadaşlar. İkimiz
Oğlum zaten bizim paramız var ya.
işte para alıp
Oha lan, yanağıma bak. Ver bakalım, açılımını yapalım.
şoktan Dubai çikolatası aldık arkadaşlar.
Ya böyle arkadaşlar.
Bugün konseptimiz değişti arkadaşlar. Oyun falan yok.
Evet arkadaşlar, direkt ASMR.
ASMR.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şöyle getir de güneş ışığı görmesin.
Arkadaşlar bakın arkasına. Böyle.
Bildiğimiz Dubai çikolatası arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ülker'in çıkarttığı bir Dubai çikolatası arkadaşlar. Ama dur, önce babamı da tattıralım. O sırada sen video çek, al.
Tamam. <coughs> Arkadaşlar Poyraz şimdi gidiyor.
Sen orada bekle. Sen videoyu çek. Arkadaşları tanıtım yap. Bir şeylerle ilgili işte.
BS oynayayım mı?
Aynen, ben gelene kadar ben sana.
Arkadaşlar birlikte BS oynayacağız Poyraz gelene kadar. Tabletten. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu ki? Şöyle oynarım o zaman ben. Ben Mortis'le oynayacağım arkadaşlar. Paramız 1008 arkadaşlar. Bakalım. Yenebileceğiz mi? Poyraz gel, maça girdim, kameramanlık yap. Veya speakermenlik de yapabilirsin. Çok şakayımdır. Çok şakacıyımdır. Kaç. Kaç. Lan bana niye veriyorsun? Arkadaşlar şu Colt mal gibi bana veriyor ya. <clears throat> Gel kameramanlık yap. Zar zor şey yapıyorum bekle.
Aç ağzını. Sen böyle çek işte.
Kaka. Oh.
Öldün. Nasıl tadı? <gasps> Dur bekle, sen oyna. Arkadaşlar böyle oynuyor kendisi. Ben de burada ASM'ye çekeceğim. Arkadaşlar içi böyle. Tadım var ya. Bizim Türkiye çikolatalarına bin basar arkadaşlar. Yapılışı kolay zaten. Yapılışını öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar geriye sarıp paketindeki şeye bakarsınız arkadaşlar. Yazıya. Oradan bakarsanız yaparsanız kendinize. Çok fazla para harcamanıza gerek yok. Tanesi 70 lira arkadaşlar. Ben 3 tane aldım arkadaşlar. Ailemin tepkisini az önce baktım. Çok beğendiler. Hepsi çok beğendi arkadaşlar. Kazandı.
Ver.
Al sen çek videoyu o zamana kadar. Ben çektim.
Bir saattir ağzımda tutuyorum.
Tadını söyle oyuncular, ay, takipçilerimize. Nasıl içini göster. Göster içini, ısır. Yalıyorsun ya. Nasıl tadı Kadir? Bizim çikolatalardan iyi değil mi?
Bizim çikolatalar bin basar.
Türk olduğun için değil mi? Öyle diyorsun. Ama bak bu da Ülker'in yani. Bu da Türkiye. Ama Dubai işte bak Ülker diyor.
Çok güzel arkadaşlar, tavsiye ediyorum.
Kıtır kıtır arkadaşlar.
Evet.
Böyle arkadaşlar işte. Ben de burada şimdi makarnamı yiyeceğim. Oturuyorum. Arkadaşlar bir çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Kadirhan da şahit. Arkadaşlar 16 abonem kutlu olsun. Ondan sonra arkadaşlar 20 abone olduğumda arkadaşlar çekiliş yapacağım. iPhone 15 Pro. Arkadaşlar bunu. Anne bekle. Buranın yırtık olduğuna bakmayın arkadaşlar. Şu anda telefon arkadaşlar abimde. Abim kullanıyor. Ama arkadaşlar sıfır telefon. Şöyle kutusunu açayım arkadaşlar. Telefon burada arkadaşlar ama gösteremiyorum. Çünkü arkadaşlar abimde de değil. Doğruyu söylemek lazım.
Arkadaşlar abim de değil. O yüzden çekiliş yapıyorum. Kanalıma abone olanlar çekilişe katılmış oluyor arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Şuradan like atın. Buradan da abone olun arkadaşlar. Kadirhan Ceylan'ı sevenler arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmasın arkadaşlar.
Arkadaşlar bir iki yıl falan sonra ben de kanal açarım.
Evet arkadaşlar. O zamana kadar.
Ama Poyraz bayağı bir fazla aboneye ulaşır yani.
Evet arkadaşlar, benim bir tane çünkü videom 2000 izlenme mi ne olmuş? O kadar kişi bana abone olursa yani çok fazla şey olur arkadaşlar.
Tamam, şöyle bir iddia koyuyorum arkadaşlar.
Ne koyuyorsun?
Poyraz bir ay içerisinde 1000 aboneye ulaşırsa YouTube kanalı açıyorum.
Arkadaşlar hemen beni 1000 abone yapın. Hemen. Arkadaşlar bakın, beni izleyenler abone olup like atmıyor. Yorum da yapmıyor arkadaşlar. Yani çoğu herkes abone olup like atmıyor arkadaşlar. Kadirhan ortaya iddia kurdu arkadaşlar. 1000 abone olursam bir ayda arkadaşlar kanal açacakmış. Hızlıca beni 1000 abone yapın arkadaşlar. Hem Kerem Yılmaz kanalına da geçerim. Bu arada arkadaşlar Kerem Yılmaz kanalına abone olun yani. O da benim arkadaşım yani, sonuçta onun da kanalı var. Ama onun da kanalına abone olun arkadaşlar. Aytu Çınar kanalına da abone olmayı unutmayın. Aytu Recep Çınar. Bu ASMR'miz bu kadardı. Kadirhan Ceylan.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Arkadaşlar bizi izleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Çekilişimizi tekrar söylüyorum arkadaşlar. Gösteriyorum.
Bir videoda iki iddia.
Bir videoda iki iddia. Kadirhan öyle Kadirhan bir ayda ben bir abone olursa 50 kaçtı ya?
1000.
1000 abone olursam bir ayda arkadaşlar. Kadirhan YouTube kanalı açacakmış.
Evet arkadaşlar.
Ben de bir iddia kuruyorum. Benim 100.000 abone yapan herkese bu iPhone 15 Pro'yu hediye edeceğim arkadaşlar.
100.000 kişiye. <laughs>
Bu telefonumu da hediye edeceğim hatta. Plaket daha değerli.
Poyraz, 100.000 tane iPhone 15 Pro mu dağıtacağım?
Hı. Yani o demeyelim. Ama çekiliş...
Tamam, şöyle bir şey diyelim.
Hayır hatta 100.000 abone olduğumda çekilişimi yapacağım. Hem Brawl Pass Plus çekilişi yapacağım.
Abone olan 5 kişiye bundan dağıtacak arkadaşlar.
Arkadaşlar içinde var şu anda.
Ağır yani. Ver bir. Bekle, bana bir çekme. Telefona bir bakayım.
Arkadaşlar şu anda telefona bakıyor kendisi.
Brawl Stars yükleyebilir miyim?
Yok kanka, sıfır oğlum. Bakın arkadaşlar, abimin parfümlerinden. Çok kaliteli arkadaşlar.
Onu da hediye et. Onu da çekiliştir.
Abim bok verir.
Arkadaşlar abimin ismi Gökhan Ceylan. Şöyle arkadaşlar bir sürü bilgisayarı bile var. Benim sadece telefonum ve tabletim var.
<clears throat> Ben bir su alıp geliyorum.
Kendi git bakkalından al. Arkadaşlar bunun bakkalı var. Geliyor bizden su alıyor arkadaşlar. Yemin ederim akıl işi olmaz. Akılsız arkadaşlar bu. Beyinsiz. Neyse arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kadir'im dolaba gitti. Yani mutfağa. Görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.